Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayım. Eren'le birlikte girdim yine. Ben Julian, Erin dedim pardon. Eren de Xavier almış. İsmini okuyamadım. Bu ilki videomuzun konsepti full bekleme süresi düşürme itemleri çıkarak ve rünleri girerek gördüğünüz gibi Julian'ın bekleme süresini en aza indirmeye çalışacağız. Bakalım kaça kadar düşecek. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar size şeyden bahsetmek istiyorum. Instagram sohbet grubumuz var. Hazır videonun başındayken bahsedeyim. Ses çok açıkmış bu arada. Şimdi Instagram'da sohbet grubu kurduk. Videonun açıklamalar kısmında linki mevcut. Sohbet grubunda sohbet muhabbet ediyoruz. MobileLegends oynuyoruz ve ayrıca hemen hafta sonları yayın açıyorum. Grok pasifi nedir neyse. Ben hafta sonları yayın açıyorum. Yayın açtığım zamanlarda da oradan haberdar ediyorum işte yayın başlayacak falan diye. Öyle eğer size katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten gruba katılabilirsiniz. Bismillah diyelim ve maçımıza başlayalım madem. Ama yapma yapma yapma, çekecek. <laughs> Çekemedi. Millet bu arada bu benim favori emojim. Tsunade, Senju. Ben çünkü 5. Hokage'yim. Şimdi hemen bir bekleme süremizi test edeceğiz. Ama ilk önce bir 3 level olmamız lazım. Eren de Obito'ymuş öyle diyor. Eren, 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 Eren gel gel gel. Saldırsana bu adama. Oğlum ya çok kötü kaldım ama ya. Vallahi çok kötü kaldım. Neyse olsun, 3 level olduk. O açıdan bakalım. Şimdi size hemen bir bakın şimdi. Bekleme sürelerimiz gördüğünüz gibi 7'şer saniye. Bakalım maksimum kaça kadar düşüreceğiz. Şöyle 4 saniye falan düşse var ya harika olur ha. Gerçekten. Bu arada itemleri bilerek maksimum bekleme süresini verecek itemler olarak seçtim. Mesela bazı itemler var %10 falan veriyor ama onu tercih etmeyip onun yerine %15 vereni tercih ettim. Onu da söyleyeyim. İtemlerim kötü yani. Çok da hasar vurmamı beklemiyorum zaten bu el. Yapma ya. Of of. Hiç hoş olmadı bu ya. Boş yere iki kere öldüm oyun başında. Benim hatam. Başkasının hata bulmuyorum ama hoşuma gitmiyor yani. Neyse. Geçen gün ben masada oturarak video çektim. Çok fazla bilgisayarın fan sesi gelmiş. Ondan dolayı yerimi değiştireceğim. Yine fan sesi gelmesin, rahatsız ediyor olabilir. Hemen yerimi değiştirdim. Oldu şimdi. <sighs> Geldim mi de? Saldırabiliriz aslında ya.
Çok güzel. Harika. Eyvah. Ejderha geliyor. Saldıramaz mıyız biz bu adama ya? Saldırırız. Çok güzel. Devam et. Devam devam. Kaçtı. Bir şey diyeyim mi Eren? Buna kule altı gireriz. Yanından ayrılma, tamam mı? Ölebilirim, ondan dolayı geri çıktım. Çık geri Eren, sen de bir tur. Aa, şarj ne çabuk bitti be. Hemen şunu şarjdan çıkartayım. Şunu takayım şarja. Bir dakika, bir öldüm. Şuna vurmaya devam edeyim bir yandan. Tamam, oldu. Devam. Eren, rakibin mavi buff'ını alabiliriz aslında. Geliyorum şimdi ben. Hafif orada minik bir görüş. Hatta direkt girsen geldim ben. Zaten Gusion yukarıda. Gir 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 gir. Geldim. Dolu mu buff? Dolu galiba. Aa, Gusion. Gir Eren. Oğlum canı yok lan. Ah be ya. Şaka mı bu? Sen Layla değil misin Allah aşkına, sen niye middesin ya? Git altın koridorunda bak, kasıl. Ne güzel obsidiye bak. Neyse, bizim adam kasıldı en azından. Çok da üzülmeye gerek yok. Çok merak ediyorum bekleme süresi kaça kadar düşecek acaba en sonunda. Hemen bakalım, daha demin 6-7 saniyeydi. Şu anda ayakkabı falan bitirdik. Belki biraz düşmüştür. 6 saniyeye düşmüş, çok güzel. Başlangıç olarak gayet güzel bu arada. ADC'miz vuruyor. Eren gel yukarı oynayak gel. Aşağıda yapacak bir şey yok. Hatta bırak kaplumbağaya gir. Gir kaplumbağaya. Gir gir gir. Bu adam ancak kaplumbağa almamıza yardım eder. Çalamaz. Gelebilir bana bu adam. Gelme. Allah'tan gelmedi bu arada. Gelse kesmişti. Bu el can çalmam da yok ya. Saldıramaz mıyız? Aslında saldırırız abi biz bunları. Niye saldırmıyoruz ki? Çok güzel bak, devam. Kuleyi de açarız abi, adamın ultisi de varmış. Yok zannediyordum. Ben aşağıya bir tur gank gideceğim. Adama hiç yardım etmedim değil. Yalan olmasın. Adama yardıma gittim.
Eren vurma da kasılayım be mübarek. Onu ben zaten alacağım. Niye vuruyorsun ki ona? Alayım bak. Şuna bak. Farmda zaten geriye düştüm. Onu da ben alayım ya bir zahmet.
悪人は嫌いだ。
Eren sen midi tut. Benim yanımda gezmene gerek yok. İhtiyacım yok şu anda benim bak. Gördüğün gibi orman kesiyorum. Buradan defolup git bak. Sakın bunu çalmayı falan aklının ucundan bile geçirme. Ya illa kendini bana düşman yapacak ya. Sana gank bir daha atarım ben. Ha, gezin gel gel. Gezin peşimden gel. Köpek gibi gezin peşimden. Yapacak bir şey yok gel. Buna da yardım et bakayım. Et buna da yardım. Saldır saldır saldır. Et yardım et. O mu aldı? Ben aldım değil mi? Aynen. Anca yardım edersin zaten. Hadi kötü konuşmayın diyorum da. Nasıl iyi konuşabilirim ki ben bu adama karşı? Gank gitmeyelim değil. Gank gitmedim değil bak. Gank de gittim adama. Sorun gank değil zaten.
全自動ではない。悪人は 俺の元で初めて裁かれる。
Tamam Gusion. Ben bu adamı gank gitmeyeceğim demedim mi? Gitmeyeceğim gank. Eren bırak sal tek başına oynasın. Sal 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 bırak ölsün. Yardım etme. Benim peşimde gezinsin bu adam yardım etsin. Bırak.
悪人は嫌いだ。形見て想像感受性。一丁前に息をしやがる。
Orman mı kesiyor? Ne yapıyorsa yapsın. Oynasın kendi halinde. Hiç karışma. Gel yukarı saldır.
俺の性別も知らず恵みなんて
Bekle.
今もどこかでのうのうと。
Adam kaçıyor lan bizden. Hadi. Devam. Çıktı bu adam. Gel Eren yukarı açarız. Gel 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 yukarıya aç. Bir dakika bakayım bekleme süresi kaça düşmüş? Bu neyse. 5 saniye düşmüş. Çok iyi lan. Oyun başında 7 saniyeydi. 5'e düştü şimdi. Baya baya düşüyor ha. Kaplumbağa gitmiş. Hemen ben bir mavi buff alayım. ADC yaşadığı sürece bu arada bizim takımdaki ADC yardım gitmeyeceğim aşağıya. Bizim adam öldükten sonra yardıma gidebilirim ama. Eren midi açalım gel boş ver. Gel yanıma. Yakınımda dur. Gusion sana oynasın ben tutarım. Hadi Gusion. Tamam ışınlanmasına çok güzel devam et. Alırız.
Çıkmak zorundayım. 4 saniye düştü bu arada. <laughs> Çok güzel. Baya güzel düştü. Devam et Eren. Güzel. Al red buff'ı da istediğini alabilirsin. Serbest.
後悔、恥辱。
Nasıl mutlu olacaksan.
感情が
Red buff alman hala bir çöp olduğunu değiştirmiyor bu arada Obsidian, haberin olsun. Hala çöpsün. <sighs> Yukarı gelemem.
自分の良心
En azından şuradaki şeyi bir keseyim, buff'ı alayım. ADC hiçbir şekilde yardıma gitmeyeceğim. Hiçbir şekilde. Ağla. Oğlum şaka maka vuruyorum ha. Ciddiyim, vuruyorum.
法の下で初めて
Vallahi vuruyor ya. Çok garip bir şekilde vuruyorum. Kuleyi aç Eren. Aç kuleyi, sonra onu da alırsın. Aç kuleyi. Zıplattım bu adamı. Yapma yapma, sıkıntı. Yap. Oo vallahi kenarından kurtulduk ha.
息をし
Yapma. Ölmeyeyim lan.
全部払えたか。
Bekle bekle. Ah be, ışınlanmasını attı. Bekleme süresi mükemmel düştü bu arada. Devam et. Geliyor. Ben aşağıya açmayı düşünüyorum. Yukarıya açmayı düşünüyorum. Çok güzel. Vur Eren. Vur Eren. Helalsin be. Helalsin be. Ne yapmış Novere? Mavi buff da mı almış? Alsın. Hiç sorun yok. Ben buradan da buff alırım. Allah'a şükür. Yapma bunu işte. Yapma evlat. Bunu yapma. <laughs> Red buff alıyor şimdi. Mutlu oluyor mu gerçekten bunu yaptığında ya? Çünkü ben hiç sinirlenmiyorum bak. Beni sinir oluyorum falan zannediyor büyük ihtimalle ama hiç sinir de olmuyorum aslında. Çok güzel şey. Adam ışınlanmasını attı rakip ADC. Eyvah eyvah. Eyvah. Yapma, fırtına hasar geldi. Gelme. Geldi valla. Neyse. Burada duracağız. Lord falan çalmayı deneyeceğiz. Tabii çalabilirsek. Veya yukarıya mı gitsem ya? Yukarı biri gelir mi ittirmek için?
なんて 名前をつけた父親は今もどこかでのうのうと生きている。
En fazla 110 gelir buradan. Lord alamayız ki Lord'u. Ha, Lord giriyorlar. Biz almayacağız. Lord. Ha pardon. Ne oluyor lan orada?
Ya abi bak ulti yedim. Taş şaştır yedim. Alev atışı yedim. O kadar stun yedim. Nasıl yetenek atayım orada? Ama atmasalar da kesmiştim bu arada. Ciddiyim. En azından birini götürürdüm yanımda. Hadi Eren. Bu arada Xavier çok büyük buff aldı arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Bakın Eren'e nasıl oynuyor. Çok iyi tuttun. Abi Xavier kadar şu oyunu güzel tutabilen başka bir büyücü yok ya, baksan ya. Hasarı var. Harika bir şey. Hadi lan Eren, kessin neredeyse. Çok iyi. Bak bak Obsidian gör. Bak nasıl oyun oynanıyor öğren. Tamam mı? Böyle oyun oynanıyor işte. Lord gidiyor ya. Lord gidiyor. Al. Al onu da. Hadi. Gitti. Gusion çok iyi oynayamıyor bu arada. Gel yere. Eren var. Çok rahat tutarız Lord'u. Hiç korkmuyorum bile. Lord istedikleri kadar alsınlar. Onların Layla'sıyla bizim Xavier'ımız aynı şey. Çık Kerem. Orada bak yapma. Öyle bir hata yapma. Bak. Abi işte bekleme süresi çık. Base base atıyorum da ben bu el çıktığım itemlere baksana, normal itemlere çıksam seni yaşatmazdım, biliyorsun değil mi? Eyvah! Oyun bitti o zaman, ne olacak? Eren ölmüş. Ben de yokum. Oyun bitti galiba. Bizim Obsidian'ımıza base base atıyor. Bitti oyun bitti. Lan oyun bitmez belki diyeceğim. Kuleye vurdu, bitti ya. Neyse olsun arkadaşlar. Full bekleme süresi itemleri çıkarak oynamaya çalıştım ama maalesef istediğim gibi olmadı. Siz de gördünüz zaten. Takım arkadaşlarım sağ olsun feedlediler. Yenilgi çok normal. Öyle gördüğünüz gibi. Lose. Neyse millet. Siz siz olun. Obsidian gibi oynamayın. Öyle video buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz içerikler varsa da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.